Borusan Oto isteyen herkese merhaba. Ben Tuğberk, B M W MINI Ürün Uzmanı.
Merhaba, MINI Satış Danışmanı Merve ben. Bugün sizlerle yeni MINI John Cooper Works hakkında düşüncelerimizi paylaşıyor olacağız.
Otomobilin tasarımını ben inanılmaz ikonik ve tatlı buluyorum Merve. Fakat otomobilde dikkat çeken unsurlardan biri bence tavan renginin gövde rengine zıt renklerde oluyor olması. Bunun kesinlikle bir hikayesi vardır ve bu hikayeyi sen bizimle paylaşır mısın?
Tabii ki seve seve. Bu benim aslında çok da sevdiğim bir hikaye. Ee, markamızın kuruluşundan beri var olan aslında bir zıtlıktan e, geliyor bu. Ee, şöyle, markamızın kurucusu Alec Issigonis, e, kendisi daha minimalist, daha işte ekonomik, küçük bir alanı daha verimli kullanmak amacıyla hareket eden birisi. Ee, ve kendisiyle birlikte çalışan çok yakın arkadaşı John Cooper aslında e, bir yarışçı ve işte otomobilleri daha güçlü hale getirip yarışlara hazırlayan ve hız tutkunu bir kişi. İkisinin aslında beraber çalışıp uyum içerisinde çalışıp ama asla birbirine benzememeleri ve o ayrışmalarını simgeliyor aslında.
<laughs>
O yüzden ben burada markanın tarihinde en etkilendiğim nokta burası. Ee,
Ee, ben şunu eklemek isterim eğer müsaaden varsa tabii ki.
tabii ki.
Otomobilin bence tasarımsal anlamda farklı gözükmesinden ziyade e, geçmiş tarihine bakıldığında Monte Carlo Rally'sini kazanmış bir otomobilden bahsediyoruz. O dönemin şartlarında yarışan birçok iyi farklı markada vardı.
Kesinlikle öyle.
Onlara rağmen e, bu sadece tasarımsal anlamda kalmamış demek ki sportif ve dinamikliği.
Tabii ki burada John Cooper'ın aslında müdahaleleriyle e, kazanılmış yarışlar ve işte yazılmış tarihler var diyebiliriz.
Hı hı. Evet, ben bu otomobili çok kısa deneyimleme şansı buldum. Ee, otomobil gerçekten bana go-kart hissini doruklarına kadar yaşatıyor. Ee, aşırı minimalist ve aşırı keyifli bir otomobil.
Evet, minimalist olmasının yanında e, sportif tasarımı, sportif e, sürüş keyfi, bunun için çok diyebileceğim bir şey yok aslında.
Ya bunu o zaman tek başlık altında toplasak go-kart hissini yaşayabileceğimiz tek otomobillerden biri o zaman.
Bunun için evet, evet, evet. Yeni MINI John Cooper Works ailesini deneyimlemek isterseniz Borusan Oto şubelerine bekliyoruz.